Gençler, Ders Zinciri kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa Hocanız. 8. sınıflarda eşitsizlikler konusunun ikinci başlığındayım. Yani eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösterir adlı konuyu sana şimdi birazdan anlatacağım. Hatta hemen başlayalım. Ama sadece şunu söyleyeyim. Birinci başlığı izlemediysen bu ikinci oluyor. İkinciye geçme. Peyderpey gidiyoruz. Üzerine biriktirerek sıkıntı yaşama. O videoyu sonuna kadar izleyip sonra buraya gelirsen senin için çok daha iyi olacak. Ben şöyle öne doğru eğildim. Videomu başlattım. Testimi de açtım. Şimdi diyor ki arkadaşlar, aşağıda verilen eşitsizlikleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Tamam. Birinci etkinliğim ne diyor? X küçüktür eksi 10. Şimdi arkadaşlar bana verdiği x, y falan önemli değil. Ben burada sayıya bakacağım. Buradaki eksi 10 noktasına ben kritik nokta diyeceğim. Liseye geçtiğinde bunu daha iyi anlayacaksın ama biz şimdi kritik nokta diyelim. Peki bu kritik nokta ne demek? Şimdi arkadaşlar A'yı yapıyorum bakın. Hemen bir sayı doğrusu çiziyorum buraya. İşte x'in 10 olduğu yer eksi kaçtı? Eksi 10'muş. Eksi 10'u yazdım. Şimdi arkadaşlar normalde biliyorsun böyle çubuklarla gösteriyoruz. Ama eşitsizlikler konusunda çubukla değil de böyle yuvarlakla göstereceğiz. Yani şu an ben ne yaptım? Sayı doğrusunda eksi 10 olan yeri belirttim. Bana diyor ki eksi 10'dan küçük olsun. Yani bak x küçüktür eksi 10, eksi 11, eksi 12, eksi 13 neresi oluyor? Bu taraf. O zaman burayı şöyle çiziyorsun. Bitti mi? Bitmedi. Sonra şuna bakıyorsun. Sadece küçüktür büyüktür mü? Yoksa küçük eşittir büyük eşittir. Yani eşitlik de var mı? Eğer eşitlik varsa biz buna dahillik diyeceğiz. Yani sanki şey gibi x eksi 10'dan küçük hem de eksi 10 olabilir. Eksi 10 da dahil gibi diyeceğiz. Peki burada öyle bir şey var mı? Yok. O zaman diyorum ki bu yuvarlağın içi boş kalacak. Dahil değil. Şimdi B'yi de yapınca daha iyi anlayacağını düşünüyorum. Bak yine sayı doğrusunu çizdim. Diyor ki arkadaşlar kritik noktam neymiş bu sefer? Eksi 8. Şurası örnek veriyorum eksi 8 olsun. Yaptım eksi 8. Bu sefer diyor ki x eksi 8'den büyüktür. Yani büyük olan yer şu taraf. Burayı böyle böyle karalamış olabilir. Kırmızı kalem, mavi kalem, mor kalem herhangi bir renkte yapmış olabilir. Ne bileyim böyle tırtık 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 vermiş olabilir. Senin anlayacağın şekilde herhangi bir yönü sağ veya solu tarayacak. Sen zaten anlayacaksın. Şimdi ben ne yaptım? Eksi 8'i işaretledim. Kritik noktamı belirledim. Büyük olduğu için sağ tarafı herhangi bir şekilde böyle bir çizdim diyeyim. Ama bakın burada büyük ve eşittir var. Dahillik var. Bu sefer ne yapıyorum? Buranın içini yuvarlakla yuvarlak karalıyorum, dolduruyorum. Yani birinci ve ikinci örnekten anlayacağın şey ne? Eğer dahillik varsa içini karalıyorsun. Dahillik yoksa karalamıyorsun, yuvarlak bırakıyorsun. C'ye geçiyorum arkadaşlar. Bakın C'de ise bir tane kritik noktam yok. İki tane var. 4 ile 10. Bu sefer sayı doğrusunu yapıyorum. Diyorum ki burası 4 olsun. Burası da 10 olsun.
Bir kere 4 ile 10 arasında olacak kesin. Hemen 4 ile 10 arasını şöyle çizdim. 4'te dahillik var mı? Evet var. O zaman 4'ü karalıyorum. Peki 10'da var mı? Hayır yok. O zaman burayı boş bırakıyorum. Süper. Burayı da hallettik. Şimdi sırada ne var? D. Bakın eksi 5 ile 2 arasındaymış. Sayı doğrusunu yaptım. Eksi 5 bir daha yuvarlak 2. Hemen arasında olduğu için arkadaşlar şöyle arasını çizdim. Okey. Şimdi ne yapıyorum? Eksi 5'te dahillik var mı? Yok. 2'de dahillik var mı? Yok. O zaman ikisinin de içi boş kalacak. Bitti gitti. Bu kadar bulmuş oldum. Şimdi E'yi hemen şuraya altına yapayım. Hemen sayı doğrusu çiziyorum bakın. O nasıl bir sayı doğrusu ya? Ben utandım kendimden. Şimdi eksi 1 yuvarlak için aldım. 3 yuvarlak için aldım. Bakın arası olduğu için şöyle tırtık tırtık yapıyorum bu sefer. 3'te dahillik var. 3'ü karalıyorum. 1 dahillik yok. Boş kalacak. Son artık yine sayı doğrumu yaptım. Kritik noktam bu sefer bir tane arkadaşlar. 4 dahillik olduğu için karaladım. X küçüktür 4 diyor. Yani bu taraf olacakmış. Hemen orada tırtık tırtık yapıverdim. Şimdi bakın ikinci etkinlikte bu sefer bana sayı doğrusu olarak vermiş. Benden matematiksel ifade küçüktürlü büyüktürlü yazmamı istiyor. Hemen A ile başlıyorum. Alt taraflarını çözebilirim. Bir kere arkadaşlar sağ tarafa gittiği için x büyüktür eksi 15 diyorum. Bakın karalamış. O zaman büyük eşittir diyorum. Şimdi sol tarafı yapmış. O zaman diyorum ki x küçüktür 17. İçi boş kaldığı için dahillik eşitliği koymuyorum. Burada ne yapıyorduk? Bakın eksi 7 10 iki tane kritik noktam var. Eksi 7 küçüktür x küçüktür 10 diyorum. 10'da dahillik olmadığı için boş bıraktım. Yalnız eksi 7'de içi karalanmış. O zaman ne yapıyorum? Oraya çizgimi atıyorum. Geldim D'ye. İki tane kritik noktam var. Aha pardon. Sayı doğrusu çiziyorum bir daha. Hemen ne yapıyorum? Eksi 10 ile eksi 3 arasındadır. İkisinin de içi boş. Aynen kalacak o zaman, dahillik yok. Bakın 2 ile 13 ikisinde de dahillik var. Hemen ne yapıyorum? Önce 2 ile 13 arasında yaptım. İkisinde de dahillik var. İkisi de karalandığı için pıt pıt çizgilerimi attım. Burada ne diyor? Zaten bir tane var bakın burada. 23'ü böyle sol tarafa götürmüş. Demek ki x küçüktür 23 dedim ve 23'ün içi karalandığı için buraya ne yapıyorum? Dahilliğimi atıyorum. Şimdi matematiksel ifade şeklinde vermemiş. Türkçe cümlesi olarak vermiş. Bunu diyor ki ne yapıyorsun? Aşağıda verilen ifadeleri eşitsizlik olarak yazıp sayı doğrusunda gösterin diyor. Arkadaşlar yan tarafa matematiksel ifade olarak yazayım. Alt taraflarına da sayı doğrusunda göstereyim. Eksi 5'ten büyük veya 8'den küçük sayılar. Eksi 5'ten büyük yani eksi 5 küçüktür x küçüktür 8. Hani eksi 5'ten büyük 8'den küçük olmuş oldu. Sayı doğrusunda göstermek istersem ne olacak? Benim iki tane kritik noktam var. Bir tanesi eksi 5, bir tanesi 8. Arası olacak arkadaşlar. Eksi 5'ten büyük veya 8'den küçük. Pıt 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 pıt. Burası olmuş olacak.
B'ye geldiğimde en az eksi 4 veya 7'den küçük sayılar. Şimdi bakın en az eksi 4 demek eksi 4 dahil demektir arkadaşlar. O yüzden şöyle çizgili yapıyorum. X yazdım. Yalnız 7'den küçük olacak diyor. Yani 7 olamaz. O yüzden eksi 4 ile 7 arasındaki sayılar. Şöyle hemen sayı doğrumu yapmak istersem 2 tane kritik noktam var. Bir tanesi eksi 4, diğeri 7. Şimdi ne yapıyorum? Eksi 4'te bakın dahillik olduğu için eksi 4'ün içini karaladım. Gerisini boş bıraktım. Tabi eksi 4 ile 7 arasında olduğu için ne yapacağım? Şurayı şöyle tırtık tırtık yapacağım. Pozitif gerçek sayılar ne demek arkadaşlar bu? Sıfırdan büyük olsun yani. Ters yazdım. X büyüktür 0 olsun demek. Sayı doğrusunda göstermek istersem de nasıl olacak? Kritik noktam 0. Sıfırdan büyük olanlar burası. Peki 0 var mı? Hayır. Niye 0? Çünkü pozitif bir sayı değil. O yüzden oranın içi boş kalacak. Etkinlik 4 arkadaşlar. Bir havayolu firmasına kabin memuru olmak için şu koşullar aranmaktadır. Koşullar orada. Buna göre belirtilen koşulları eşitsizlik olarak yazıp sayı doğrusunda gösterin diyor. Kadınların boyu en az 170 santim, en fazla 180 olmalı. Yani şöyle bir şart var arkadaşlar. 170 ile 180 arasında olmalı. Yalnız en az ve en fazla dediği için buralara pıt pıt dahilliğimi atıyorum. Erkeklerin boyu ise en az 175, en fazla 185 olmalıdır. Demek ki arkadaşlar erkekler 175 ile 185 arasında olmalı. Bakın dahilliklerimi de attım. Demek ki 175 185'te olabilir. Şimdi kadınlar için sayı doğrusu çizmek istersem ne yapacağım? İki tane kritik noktam var. Bir tanesi 170, diğeri 180. Arasında olacağı için tırtım bir kere atıyorum. 170 ve 180 de dahil olduğu için buralarında içlerini boyuyorum. Kendime geldim. Şimdi arkadaşlar erkeklerin boyu ise 175 ile 185 arasındaymış. Hemen sayı doğrumu çizdim. 175, 185. İkisinde de dahillik olduğu için yuvarlak içine alıyorum. Ve arasında olduğu için tırtığımı koyuyorum. Bu arada alırım bir çok yaşa, artık yorumlara pat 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 döşersiniz. Şimdi hemen sıradaki etkinliğime geçtim. Ne yazıyor? Bakalım. Bir kırtasiyede satılan ürünlerin kalitelerine göre fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Kalem, silgi, defter var. İkinci kalite ürün fiyatı, birinci kalite ürün fiyatı diyor arkadaşlar. Bir kırtasiyeciden tablodaki 3 üründen birer tane alan Mesut'un ödediği fiyat ATL olduğuna göre bu fiyat aralığını gösteren eşitsizliği yazın diyor. Şöyle arkadaşlar, 3 üründen de birer tane alıyor ya. Hepsini kaliteli alsın ya da hepsini ikinci kalite alsın. Hepsini ikinci kalite alırsa düşük bir fiyat çıkar. Hepsini birinci kalite alırsa da ödeyeceği maksimum tutarı bulmuş olurum. Yani ödediği ATL bu ikisi arasında olacaktır diyebilirim. Şöyle yapalım. Kalem, silgi, defteri ikinci kalite alalım. Hemen yazıyorum.
3,2, 2,5, 9,3. Bunları toplarsam 0, 10, 15 yapar. Demek ki arkadaşlar ikinci kalite alırsam hepsini 15 TL ödemem gerekecek. Birinci kalite olursa ne olacak? Hatta şöyle hızlıca toplayalım. Hemen şu yukarıya şöyle toplama işaretini yukarı yapayım. 5, 8, 7 daha 15, 5 daha 20, 20'nin 0 elde var 2, 12, 16, 17, 18, 19, 20, 23 oldu. Demek ki arkadaşlar en pahalı alırsa da 23 TL ödemesi gerekecekmiş. Demek ki A değeri ne oldu o zaman? A değeri küçüktür küçüktür. En az 15 TL ödüyor. En fazla 23 TL ödüyor. Peki 15'te dahillik var mı? Evet var. Bak zaten 15 buldum ben. O zaman 15'e dahillik atıyorum. Burada da 23'ü bulduğum için 23'e dahillik atıyorum. Demek ki isim vermiş mi herhangi biri diye bakıyorum. Yok. Demek ki arkadaşlar alışverişe giden bu müşteri en az 15 TL, en fazla 23 TL ile bu 3 üründen birer tane alarak kırtasiyeden çıkabilir. Aa, bu arada isim Mesut'muş, yeni gördüm. Ben hemen sıradaki soruma geçtim. Gülle atma oyunu en uzağa atılarak oynandığı gibi en yakına atılarak da oynanabilir. İlk olarak hakem bir beyaz gülle atar ve diğerleri ona en yakın gülleyi atmaya çalışır. Beyaz gülleye en yakın gülleyi atan kişi birincidir. Yani önce biri atıyor, hakem ya da artık neyse başka biri. Biz ona en yakını atmaya çalışıyoruz. Altta diyor ki yukarıda 5 sporcunun katıldığı bir gülle yarışmasında attıkları güllelerin beyaz gülleye olan uzaklıkları verilmiştir. Bu yarışmada Salih birinci, Feyza üçüncü olduğuna göre Menduh'un attığı güllenin beyaz gülleye santimetre cinsinden uzaklığı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada Menduh'un kaçıncı olduğunu söylememiş de Menduh'un ikinci olduğunu varsayarak soruyu çözeceğiz. Şimdi Salih birinci olmuş arkadaşlar. Salih burada 1, Feyza üçüncü olmuş. O da burada bakın. Menduh'un da ikinci olduğunu varsayıyorum. Demek ki arkadaşlar Menduh'un şurasına x dersem attığı uzaklığa 48'den daha küçük olamaz. Çünkü 48'den atıyorum 47, 46, 45 atarsa Menduh birinci olmuş olurdu. Demek ki 45'ten büyük bir şey olmalı. Demek ki 45 küçük. Peki Feyza ne kadar atmış? Feyza da 53 atmış. Demek ki arkadaşlar ben de Feyza'dan daha fazla da atamam. Yani 54, 55, 56 da atamam. Bu sefer niye? İkinci olmam, Feyza ikinci olmuş olur. Dolayısıyla Feyza'dan da daha iyi atmış olmam lazım. Yani cevabım 45 ile 53 arasında olmalı. Peki 45 ve 53 olabilir mi? Şimdi buna bakalım. Yani dahillik var mı? Bu arada 45 yazmışım arkadaşlar. Örnek 45 verirken 45 kalmış kafamda. Burası 48 olacak pardon. Yani Salih'in uzunluğu, Feyza'nın uzunluğu. Ne dedik en son? 48 ile 53 arasında. 48 ve 53 olabilir mi? Buna bakıyorum. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. Menduh da 48 60 olsa ne olur? Bu da 48, bu da 48. O zaman ikisi de birinci oldu. He, demek ki Menduh 48 atamaz. Demek ki 53 de atamaz. Bunu sayı doğrusunda göstermek istersem ne olur? İki tane kritik noktam var. Küt, küt. Hemen 48 53 yazıyorum.
Arasında değer olduğu için pıt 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 karaladım. Dahillik olmadığı için boş bıraktım. Bitti bu kadar. Yani Mendo'nun ikinci olma şartları neymiş? 48 ile 53 santim uzunluğunda hakimin attığı beyaz gülleye topu artık gülleyi yaklaştırırsa ikinci oluyor diyebilirim. İkinci başlıkta bitmiş oldu arkadaşlar. Yani eşitsizliklerde biri zaten izledin ki buradasın. İkinciyi de izledin. Bunu da izlediğine göre şimdi buradan üçüncüye geçiş yapacaksın. Ondan sonra eşitsizlikler konusu bitmiş olacak. Soru çözümleriyle eşitsizlikleri baştan sona kadar bitireceğiz. Kendine çok iyi bak. Abone değilsen abone olmayı unutmuyorsun. Bildirimlerini açıyorsun. Kanalı büyütüp destek oluyorsun. Kendine çok iyi bak. Bir de çok yaşa yazarsın aşağı. Bay bay.